Evet, karpuzumuz burada. Şimdi şuradaki noktayı gözeterek bu noktanın muhitinden e, geçeceğini tasavvur ettiğimiz bir kesit alma işlemini fiziken icra edelim. Şimdi diyelim soyut bir düzlemde düzlem şuradan geçiyor. Şimdi çıkan parçamız budur. Şimdi çıkan parçanın ve kalan büyükçe parçanın e, yüzeyini mütalaa edelim. Şimdi bakınız, burada zaten tabiattan işaretlenmiştir adeta. Şimdi hem çıkan parçanın satıhı ve ona uyan bir özellikte olarak kalan parçanın satıhı çeper itibariyle kapalı bir eğriyi soyut olarak düşünürsek bir çemberi tarif eder. Çemberin ihata ettiği bir alan vardır. O da daha ziyade burada kırmızı kısmıyla boyanmıştır. Tabi onun etrafında da daha yeşilimsi bir kısım var. Alanı bile renklerle işaret edilmiştir burada. Şimdi evvela bunu bir tespit edelim. Şimdi bu birinci e, kesit alma işlemidir. Şimdi küreyi kestiğimizde çıkan parçanın e, küçüğü tabanı çember olan ve çemberin ihata ettiği dairevi bir alana haiz, e, diğer kısmı, ona bitişen kısmı kürevi yüzeyin bir parçasını teşkil eden bir kürevi satıh olan e, bir cisimdir ki bu iki yüzeyin kapattığı bir hacim vardır orada. Şimdi bunları tespit ettik. Önce şu modelimizi şöyle bir sunalım. Şimdi bir sonraki işleme geçiyorum.